Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimin konusu cümle çeşitleri, cümle türleri. Cümle türleri dört gruba ayrılıyor. Ben bugünkü dersimde yüklemine göre cümleler, öge dizilişine göre cümleleri anlatacağım size. Yüklemine göre cümleler ikiye ayrılır arkadaşlar. Fiil cümlesi ve isim cümlesi. Adı üzerinde yüklemine göre cümleler. Bizim buradaki işimiz yüklemle olacak. Şimdi bakalım, fiil cümlesi yüklemi fiil olan cümlelere denir. Örneğimizde bakalım. Dedem bahçede geziniyordu. Fiilin tanımı neydi? İş, oluş ve hareket bildiren kelimelere biz fiil diyorduk. Bakın burada gezinmek fiili, gezinmek eylemi kullanılmış bir hareketlilik söz konusu. Diğer örneğimizde arkadaşım Sabahattin Ali'yi okudu. Burada da bir eylem gerçekleşmiş. Öğretmen en çok onu beğendi. Burada da beğenmek eylemi gerçekleşmiş. Yani yüklemlerimiz eylem olduğu için, fiil olduğu için biz bu cümlelere fiil cümlesi diyebiliyoruz. Bir de isim cümlesi var. İsim cümlesi yüklemi isim olan cümlelerdir. Bakın, Ali sabahtan beri çok neşeliydi. Neşelimek, neşemek şeklini almadığı için biz bunun fiil olmadığını biliyoruz zaten. Bu bir isimdir. İsim soylu bir yüklemdir. Yani isim cümlesidir. Ona kitap aldıran bendim. Aynı şekilde isim cümlesidir. Aslında zeki bir öğrencidir. Ee, arkadaşlar şurada bir kuralımız var. Eylemsiler yüklem olduklarında, yüklem olduğunda cümle ad cümlesi kabul ediyor. Eylemsiler yani eylem gibi olanlar. En sevdiğim yanı bana bakmasıydı. Bakın bakmasıydı derken burada isim fiili görüyoruz. Ek fiil alarak burada yüklem olmuş. Yani ad olmuş, adlaşmış. Şimdi örneklerimize bakalım. Bizimle gelen kendisiydi cümlesini inceleyelim yüklemine göre. Yüklemine göre bu isim cümlesi midir, fiil cümlesi, cümlesi midir? Buna bakalım. Yüklemimiz kendisiydi. Kendi bir isim olduğu için bu isim cümlesidir.
Şu an mantıklı düşünemiyorum. Yüklemimizi çizelim bakalım. Düşünmek fiil olduğu için fiil cümlesi. Annemle yürüyüşe çıktık. Bakalım köküne çıkmak. Fiil olduğu için fiil cümlesidir. Annemle yürüyen bendim. Ben isimdir. İsim cümlesi. Elleri çok küçüktü. Yüklemimiz küçük. İsim cümlesi yine. Yeni bir kitap aldı. Bakın aldı derken almak eyleminden bahsediyor. Eylem cümlesi. En sevdiğim şiir kitabıydı. Burada da isim cümlesi olduğunu görüyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir cümlenin isim cümlesi mi fiil cümlesi mi olduğunu anlamak için yükleme bakıyoruz. Yüklemin fiil mi e, isim mi olduğunu görerek o cümlenin isim ya da fiil cümlesi olduğuna karar veriyoruz. Cümle çeşitlerinin ikinci konusu öge dizilişine göre cümleler. Burada cümleler yüklemlerinin cümledeki yerine göre ayrılıyorlar gruplara. Bunlardan ilki düz cümle, yani kurallı cümle. Kurallı cümlede yüklem cümlenin sonunda yer alıyor arkadaşlar. Yüklemin cümlenin sonunda yer aldığı cümlelere biz kurallı cümle diyoruz. Annem en çok beni severdi. Öğretmen öğrencileri bilgilendirdi. Bakın burada artık farklı bir konuya geçtik. İsim ya da fiil olup olmadığına değil de düz mü kural, yani kurallı mı yoksa kuralsız mı olup olmadığına bakıyoruz. Kurallı bir cümle çünkü yüklem nerede yer alıyor? Yüklem cümlenin sonunda yer alıyor. Peki devrik yani diğer bir adıyla kuralsız cümlede ne oluyor? Kuralsız cümlede yüklem cümlenin sonunda yer almıyor. Yüklem cümlenin sonunda yer almıyor. Yoktu çaresizliğimin bir sebebi. Bakın yüklemimiz nerede? Cümlenin başında yer almış. Bu bir devrik cümledir. Yani kuralsız cümledir. Çünkü yüklem cümlenin sonunda değil. Başka bir örnek verecek olursak, Umut veriyor varlığı bana. Bakın yine umut veriyor. Yüklem yine cümlenin başında. Burada da devrik cümle var. Ee, daha sonra diğer örneğimizde ise bu şehirdedir tüm sevdiklerim. Yine yüklemi cümlenin başında görüyoruz. Yani devrik, kuralsız bir cümle olduğunu görüyoruz. Bir de eksiltili cümlemiz var. Eksiltili cümlede yüklem söylenmiyor. Yüklem söylenmez. Okuyanın yorumuna bırakılıyor. Yani okuyucu bunu kendi zihninde tamamlıyor. Sonuna ise üç nokta konulur. Bakın yüklem söylenmiyor. Okuyanın yorumuna bırakılıyor. Okuyucu zihnin, zihninde canlandırıyor. Bunu zihninde tamamlıyor ve sonuna ise üç nokta konuluyor. Bu güzel bir ipucu. Evden işe, işten eve. Bakın üç nokta. Ne var burada? İş, evden işe, işten eve. Yüklem var mı? Yüklem yok. Bu bizim yorumumuza ve e, zihnimize bırakılmış. Evden işe, işten eve giderdi. Ya da evden işe, işten eve koşardı. Evden işe, işten eve yürürdü gibi biz e, zihnimizde bunu farklı olarak yorumlayabiliyoruz. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Burada da aynı şekilde eksiltili cümle. Zihnimizde tamamlayabiliyoruz ve farklı bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Ayrıca üç nokta bizim önemli bir ipucumuz. Konuyu daha iyi kavramanız adına bir tablo çizdim. Şimdi bu tabloda arkadaşlar düz yani kurallı cümle e, örneğine bakalım. Sesini uzun zamandır duymuyorum. Sesini uzun zamandır duymuyorum. Burada kurallı cümlede ne olacaktı? Yüklem cümlenin sonunda yer alacaktı. Sonunda mı? Evet, sonunda, yani kurallı cümle. Devrik yani kuralsız cümlede ise yüklem cümlenin başında yer alacaktı. Duyduğum yoktu uzun zamandır sesini. Duyduğum yoktu. Bakın yüklem cümlenin sonunda. Eksiltili cümlede ise yüklem söylenmiyordu. İlk önce zili sonra sesini.
Eksiltili cümle. Ee, ilk önce zili, sonra sesini duydum şeklinde yorumladım ben. Okuyucu kendi zihninde canlandırıyor ve kendisine göre bunu yorumlayabiliyor. Ayrıca üç nokta konuluyor. Şimdi buradaki örnekleri yüklemine göre ve öge dizilişine göre yüklemine göre öge dizilişine göre sınıflandıralım ve konuyu bitirelim. Yüklemine göre cümlelerde yüklemin isim mi fiil mi olduğuna bakıyorduk. Zor bir soruydu. Yükleme bakalım. Soru isimdir. Yani bu isim cümlesidir. Öge dizilişine göre ise cümlenin yükleminin sonda mı, başta mı yoksa eksiltili mi olduğuna bakıyorduk. Burada cümledeki yüklem sonda, yani bu kurallı bir cümle. Diğer bir adıyla düz cümle. İkisini de bilin, sınavda karıştırmayın. Soruydu beni zorlayan. Yüklemimize bakalım. Soruydu beni zorlayan. Yüklemimiz burada isimdir. Yani bu isim cümlesidir. Ve yüklemimiz cümlenin başında yer almaktadır. Yüklemin başında olduğu, başta olduğu cümlelere biz devrik cümle diyorduk. Devrik. Yani kuralsız. Kuşlar hızla uçuyor göklerde. Yüklemine göre ne cümlesi olduğuna bakalım. Yüklemimiz uçuyor. Uçmak fiildir. Yani bu fiil cümlesi eylem cümlesidir. Öge dizilişine göre bakalım yüklem nerede yer alıyor? Yüklem cümlenin sonunda mı? Hayır, cümlenin sonunda değil. Cümlenin ortasında yer alıyor. Bu kuralsız bir cümledir. Devrik. Diğer örneğimizde kuşlar göklerde uçuyor. Yüklemimiz, yine yüklemimiz uçmak eylemi, eylem cümlesi ve yüklemimiz cümlenin sonunda yer aldığı için kurallı bir cümle. Düz, kurallı cümle.
Ben evde, kuşlar göklerde. Burada yüklem yok. Yüklem olmadığı için yüklemine göre isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olup olmadığını bulamayız. Ee, öge dizilişine göre ise bunun eksiltili cümle olduğunu söyleyebiliriz. Eksiltili. Çünkü eksiltili cümlede yüklem söylenmiyordu. Ayrıca yüklemi biz e, kendimiz zihnimizde canlandırabiliyorduk ve yorumlayabiliyorduk. Ve e, cümlenin sonuna üç nokta getiriliyordu. Cümle eksik bırakılıyor. Buradan aklınıza gelebilir. Eksiltili cümle. Evet arkadaşlar, cümle türlerinin, cümle çeşitlerinin ilk iki konusu yüklemine göre cümleler, öge dizilişine göre cümleler konularından bahsettim. Yüklemine göre cümleler fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak ikiye ayrılıyordu. Fiil cümlesi yüklemin fiil olduğu cümleler, isim cümlesi yüklemin isim olduğu cümleler. Daha sonra öge dizilişine göre cümlelerden bahsettim. Öge dizilişine göre cümleler ise kurallı yani düz cümle. Düz cümle yüklemin sonda yani yüklemin yeriyle ilgili bir durum. Bakın öge dizilişi diyor. Yüklemin dizilişi, yüklemin yeriyle ilgili bir konu. Ee, sesini uzun zamandır duymuyorum. Bakın yüklem sonda yer alıyor. Yani bu kurallı bir cümle. Kurallı cümlelerde yüklem sonda yer alır. Devrik kuralsız cümlelerde ise yüklem e, sonda yer almaz. Başta ya da ortalarda yer alır ama sonda yer almaz. Bu da öge dizilişine göre cümleler arasına giriyor. Duyduğum yoktu uzun zamandır sesini. Yüklem sonda yer almadığı için devrik cümledir. Eksiltili cümlede ise yüklem söylenmiyor, eksik bırakılıyor. Eksikten eksiltili cümle aklınıza gelsin ve üç nokta size eksiltili cümleyi buldursun arkadaşlar. Bugünkü dersimin sonuna geldim. Hepinize başarılar diliyorum.